Değerli Genel Başkanım, değerli Genel Sekreterim, Genel Başkan Yardımcılarımız, değerli parti meclis üyelerimiz, değerli il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız ve değerli konuklar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu coşkuyu yaşamak çok heyecan verici. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Değerli basın mensupları da hoş geldiler, şeref verdiler. Değerli Genel Başkanım, biliyorsunuz sizden önce ben konuştuğum zaman çok zorlanıyorum. Çünkü sizi de dinlemek için sabırsızlanıyorum. Onun için ben fazla uzatmayacağım. Yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ben herhangi bir konuşma hazırlamıyorum. İçimden geldiği gibi konuşuyorum her seferinde. Şimdi biz Türkiye'nin bu durumu, gençlerimizin geleceği, çocuklarımızın geleceği için uzun bir süre çare bekledik. Hep beraber. Bu çarenin değişimde olduğunu anladık. Sonra bu değişimde çaresi var. <laughs> Çaresi var. Sonra değişim olması gerektiğine inandık. Sonra bu değişime bir lider gerektiğini düşündük. Onu aradık. Sonra bu lideri destekleyecek bir kaliteli kadronun, bilgili kadronun olması gerektiğine inandık. Onu bekledik. Daha sonra da bu deneyimli kadronun lideriyle beraber uygulayacağı projeleri görmek istedik. O da oldu. Çok şükür ki artık bir umut var. Çok şükür ki artık çaresi var. Biz buradaki idare statüsündeki hepimiz ve inanın değişimi bekliyor milyonlarca insan artık bir şeyden çok emin. Çaresi var, değişim gelecek. Türkiye Değişim Partisi ve Genel Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül.
Dertlerinize derman, Sarıgül geliyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu önemli davada, bu uzun yolda beni de aranızda aldığınız mücadelede yol arkadaşlığı yapabildiğim için çok ayrı bir onur taşıyorum. Tabii buna vesile olan öncelikle değerli Genel Başkan Yardımcımız Sayın Uğur Aksöz'ü de burada anmak isterim. Ve bana bu görevi veren ve bana bu Adana'nın değerlerindendir. Ve bana bu görevi veren Sayın Genel Sekreterim Hasan Aydın'a da çok teşekkür etmek istiyorum. Ve beni de kabul edip bu maratonda beraber <laughs> yol aldığımız Sayın Genel Başkanımı yine kocaman bir alkış istiyorum lütfen. Evet, tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi dinlemek için sabırsızlıkla bekliyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Dertlerinize derman, Sarıgül geliyor.
Evet. İbrahim İnan Başkanım, Şermin Başkanım, sizleri divana alabilir miyiz? Akabinde Sayın Genel Başkanımızın konuşması. Buyurun İbrahim İnan Başkanım, sağ taraftan çıkabilirsiniz herhalde, daha rahat olur. Evet, değerli konuklarımız, Türkiye Değişim Partisi'nin Doğu Akdeniz Bölgesi'nin birinci bölge toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Adana İl Başkanımız Hakan Balgaf'ın konuşmasıyla toplantımızı başlattık. Divanımızı oluşturduk. Ve şimdi de huzurlarınızda Türkiye Değişim Partisi'nin Genel Başkanı, yakın geleceğin Başbakanı Sayın Mustafa Sarıgül. Türkiye'nin çaresi, yakın geleceğin Başbakanı, Türkiye Değişim Partisi'nin Genel Başkanı Mustafa Sarıgül. Adana'ya, Akdeniz bölgemize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Koşuyor millet sana, kardeş bacı yan yana. Koşuyor millet sana, genç ihtiyar yan yana. Gönlümüz senden yana, gel kurtulsun sarı gül. Gönlümüz senden yana, helal sana sarı gül. O sarı gül, sarı gül, helal sana sarı gül. Oy sarı gül, sarı gül, helal sana sarı gül.
Evet. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Doğu Akdeniz bölge toplantımızda Türkiye Değişim Partimiz adına sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyum. Bu duygularla bütün ilçe başkanlarıma, il başkanlarıma, kurucularımıza, parti meclis üyelerimize, hepinize Ankara'dan Türkiye Değişim Partimizin en sıcak, en kalbi duygularla selamlarını getirdim. Bugün Adana önemli bir gün. Gerçekten 100. yılında Adana'nın kurtuluşunun bugün 100. yılı. Önemli bir gün. Adana ülke tarihine, sanatta, kültürde, ekonomide, sanayide çok önemli katkılarda bulunan bir ilimiz. Adana'ya şöylesine bir baktığımız zaman Yaşar Kemal'e bakıyorsunuz, Yılmaz Güney'e bakıyorsunuz, Sakıp Sabancı'ya bakıyorsunuz. Her alanda, sporda Fatih Terim hocamıza bakıyorsunuz. O nedenle Adana'nın eskiden ışığı daha çok yanıyordu. Biz bugün Adana'ya gelerek Adana'nın ışığını daha da çok yakmak istiyoruz.
Sevgili kardeşlerim, bu vesileyle bu vatan için canını veren, bu vatan için, bu toprak için, bu bayrak için şehit olan aziz şehitlerimizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle, rahmetle anıyorum. Bugün burada ülkemiz için büyük bir aşkla, büyük bir heyecanla çalışan, gerçekten son derece cesur ve yürekli Türkiye Değişim Partileri görüyorum. İnanın ki Türkiye burayı bekliyor. Türkiye Adana'yı bekliyor. Buradan çıkacak olan sesi bekliyor. Çünkü Türkiye Değişim Partisi dipten gelen bir dalgadır. Türkiye Değişim Partisi gökyüzünde parlayan bir yıldızdır. Türkiye Değişim Partisi milletimizin ortak noktasıdır. Bugün gerçekten partimizin birinci yılını 20-12-2021 yılında kutladık. Bir yılı geride bıraktık. Artık oy pusulasında Türkiye Değişim Partisi var. Oy pusulasında biz varız. Ama bütün Türkiye Değişim Partililer kendimiz için değil, ülkemiz için, menfaatler için değil, adalet için, ihale almak için değil, gönülleri almak için, güçlüden yana değil, haklıdan yana olmak için kendinizle ne kadar iftihar ederseniz edin, adınızı Türk siyasi tarihine yazdınız, şanla, şerefle yazdırdınız. Yarın Türkiye Değişim Partisi iktidarında diyeceksiniz ki Türkiye Değişim Partisi'nin kurucu il başkanı bendim, kurucu ilçe başkanı bendim, kurucu yöneticileri bendim. Niye biliyor musunuz? Yarın tencere kaynayacak. Tencere kaynayıp maymun oynadı mı herkes gelir. Ama tencere kaynamadığı zaman gerçek dostlar vardır. Siz de bu salonu onurlandıran ve şereflendiren gerçek dostlarımızsınız. Sevgili arkadaşlarım, değerli dava arkadaşlarım, ülkemizin bu gidişattan mutlu olmadığını görüyorum. Halkımız yıllardır süren kısır tartışmalardan bıktı, Aynı sorunları konuşmaktan artık bıktı. Halkımız mutsuz. Bu böyle gelmiş, böyle gitmez diyerek yola çıktık. Kısa zamanda çok ama çok büyük başarılara imza attık. İnanın ki yüz binlerin sesi olduk. İnşallah ileride milyonların sesi olacağız, milyonların nefesi olacağız ve de milyonların umudu olacağız. Ülkemizin birçok köşesinde teşkilatlandık. Ülkemizin birçok noktasında şimdi o teşkilatlarımızı daha güçlü hale getirmenin zamanı geldi. O teşkilatlarımız daha güçlü olacak. O teşkilatlarımız yerinde yatmayacak. O teşkilatlarımızla genel merkezimiz her dakika, her saniye bağ içerisinde olacak. İl başkanımız gündüz ne yapıyor? İlçe başkanımız gündüz ne yapıyor? İl başkanımız kaç tane esnafa gitti? İlçe başkanımız kaç kişiyle görüştü? Bunların hepsinin raporlarını tek tek alacağız. Çünkü biz Ankara'ya zaman tüketmeye değil, AK Parti'den iktidarın mührünü teslim almaya gidiyoruz. Sevgili arkadaşlarım, mutlu olun. Oy pusulasında artık merhamet var. Oy pusulasında artık bereket var. Oy pusulasında artık adalet var. Ve oy pusulasında onurla ve gururla Türkiye Değişim Partililer var. Niye var biliyor musunuz? Biz sığınma limanıyız. AK Parti'ye kızan bize geliyor. İsim vermeyeyim. Diğer partilere kızan bize geliyor. Çünkü bizde şefkati görüyor, merhameti görüyor, güzelliği görüyor ve bizde Türkiye'nin sorunlarını çözecek olan kadroları görüyor. Hiçbir endişeniz olmasın. Şöylesine bir gözlerimin içine bakın ve unutmayın. Tarih çok yakında bizim muhalefette söylediğimiz lafları değil, iktidarda, bakanlıklarda ülkemize yaptığımız hizmetleri yazacak. Hiç merak etmeyin. Sevgili arkadaşlarım, zor günlerden geçiyoruz. Bunlar son derece doğru. Bunlara son derece bakıyorum. Ama unutmayın ki Türkiye'mizi yeniden yapılandırmak zorundayız. Eski sorunları eskiyen fikirlerle çözemeyiz.
Eski yollarla yeni kapıları açamayız. Şimdi değişim zamanı, şimdi çare zamanı, şimdi Adana'dan saygıyla, sevgiyle ülkemizin yeni yollarına çıkma zamanı. Adana'nın bereketine inanıyorum. Adana'nın güzelliğine inanıyorum. Adana'da bir tarafta doğa var, bir tarafta tarih var, bir tarafta da deniz var. Adana muhteşem bir noktada ama unutmayın ki dağlar ne kadar yüksek olursa olsun güneşin doğuşu asla engellenemez. Hiç merak etmeyin. Değerli arkadaşlarım, bugünden itibaren yeni yıla giriyoruz. Yeni yılın ilk bölge toplantısını yapıyoruz. Yeni şeyleri söylemenin zamanı, yeni çözümleri üretmenin zamanı, artık değişimin zamanı. Bunları yapabilecek olan kadroları yurttaşlarımızla buluşturmanın zamanı. Önümüzdeki hafta tam bu saatte Türkiye'de hiçbir muhalefet partisinin yapmadığını biz yapacağız. Korkmadan yapacağız. Cesaretle yapacağız. Büyük bir kararlılıkla yapacağız. Türkiye'nin bugün en büyük sorunu nedir? Ekonomi. Önümüzdeki hafta bu saatlerde, tam bu saatlerde İstanbul'da, Esentepe'de, Point Oteli'nde düzenleyeceğimiz bir toplantıyla uzun yıllar ve uzun yıllardan beri devletimizde devlet planlamada görev yaptı, hazinede görev yaptı, uluslararası alanda birçok başarısı olan Gölge Maliye Bakanımızı kamuoyuyla buluşturacağız. Niye buluşturacağız biliyor musunuz? Türkiye Değişim Partisi'nde ben her şeyi biliyorum diye bir kaydı yok. Bizim görevimiz en iyi bilenlerle çalışmak. Başarı üç şeyden geçiyor. Lider, kadro ve proje. Kadrolarımız yavaş yavaş oluşacak ve bizim Maliye Bakanlığı hangi televizyona çağırırlarsa mevcut Maliye Bakanı'yla Türkiye Değişim Partisi'nin Gölge Maliye Bakanı televizyona çıkacaklar. Görüş ve düşüncelerini anlatacaklar. Ama unutmayın ki bazıları dünkü gazete, onları kimse okumaz. Okunacak olan gazete artık değişimin gazetesidir. Değerli arkadaşlarım, Amerika Birleşik Devletleri şurada Adıyaman'da tütün ekilmesine izin vermiyor. Amerika kota koymuş. Avrupa Birliği şeker pancarı ekilmesine izin vermiyor. Şeker pancarına kota koymuş. Türkiye Değişim Partisi iktidarında Türkiye topraklarına ne ekilip ne biçileceğine Amerika Birleşik Devletleri değil, Türkiye Cumhuriyeti halkı karar verecektir.
Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.